Bugün günlerden Minecraft. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyorum arkadaşlar. Evet. Ayarları size göstereyim. Şöyle ayarlar yaptım arkadaşlar. Bakın böyle. Şu kamerayı bir de şuraya alayım. Evet, hazırsak oluştura bastım ve oyunumuzu başlattım. Arkadaşlar arkamızda gördüğünüz gibi Minecraft yazısı yazıyor. Arkadaşlar ben yerin dibine ev yapmayı düşünüyorum. Yerin altına ev yapmayı düşünüyorum. Bir de şey olmuş. Arkadaşlar elimden kamera gözükmüyor. Bir de hassasiyetler çok kötü ya. Arkadaşlar ben şu hassasiyetleri ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarlarını yaptım. Kameraya arkadaşlar elim gelirse özür dilerim. Gelebilir. Hassasiyetleri ayarlamaya çalıştım. Evet, odunlarımızı kırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz odun topladık. Hemen şuraya çalışma masası falan yapalım. Evet. Şunları da dönüştürelim. Evet, çubuk yapalım. Arkadaşlar yerin altına ev yapacağım. Durun arkadaşlar, yanlış yaptım. Dağıtamıyorum ya. Kazma şöyle yaptık. Baltayı yok arkadaşlar, unuttum balta yapımını. Aa, neyse şuradan bakalım. Unuttum ya gerçekten. Ne zamandır oynamıyorum, unuttum. Tamam, kılıç yapalım. Kürek yapalım. Arkadaşlar evimi yani hemen koyun bulduk, hemen keselim. Evet, aşağıda sanki tavuk görüyorum.
Evet arkadaşlar, odunlarımızı topluyoruz. Buralar şey, şurada şunları kesmemiz lazım diye. Aa, o ne ya, kuş var. Evet arkadaşlar, elim şu an kamera geliyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle dönüştürelim şu odunları da. Ne kadar olmuş? 55 tane, 59 tane oldu. Biraz daha kıralım. Tamam, yeterli arkadaşlar. Ben biraz nereye yapsam diye şey yapacağım. Evet, şöyle araştıralım. Burası iyi olur mu acaba? Biraz daha gezelim. Burası başka daha güzel yerler olabilir. Burada su var. Buraya mı kurutsak acaba? Burası da alçak kalıyor biraz. Evet, hala arıyorum. Gece olmadan hemen evimi yapmam lazım. Şu ineği keseyim. Evet, bu kuşları ben bilmiyordum arkadaşlar ya. Evet. Şu karşıya kurulabiliriz. Karşısı güzel gibi. Evet, hemen buraya bir tane çalışma masası yapalım. Hemen girmeye başlayalım. Şurası nasıl? Buradan girelim o zaman ya. Tam buradan giriyorum arkadaşlar. Zombi sesi geliyor arkadaşlar. Tam buraya genişleteceğiz arkadaşlar. Bir de zombi sesi geliyor. Her yerden zombi çıkabilir. Şöyle toprakları falan kazalım. Evet. Biraz daha kasınca arkadaşlar çalışma masasını falan koyacağım. Şuraları da kazalım. Kazalım.
Tamam. Şuradan biraz gidelim. Ama burada zombi sesi var arkadaşlar. Zombi olabilir. Evet. Biraz şöyle doğru açılalım. Evet arkadaşlar, bu kadarla şimdi alan yeter. Birazdan hemen büyüteceğim zaten. Şimdi hemen bir tane kapı yapalım. Kapı, böyle değil, bir dakika, ben yine unuttum. Tam kapı yaptık. Merdiven yapalım. Ocak da yapalım arkadaşlar. Merdiven nerede bulamıyorum ya. Merdiven, dik merdiven nerede? Arkadaşlar ya da şu kapıları koysak daha iyi olur. Düz merdiven arıyorum ama düz merdiven yok arkadaşlar. Bir de sandık yapalım iki tane. Düz merdiven nerede ya? Hah, buldum. Daha yapamıyorum ya. Stick'imiz bitti. Biraz stick yaptık. Şöyle biraz daha yaptık. Şöyle şunu şuraya alalım. Şöyle şunu alalım. Şunu şuraya alalım. Şimdi tam kameramı düzelteyim. Tam şuraya kapımızı koyalım. Güzel oldu. Şöyle yapmamız lazım arkadaşlar. Şuraya da koyalım. Buraya merdivenleri dikelim. Gece olmaya başlamış. Altta zombi sesi var hala. Sonra sandıklarımızı koyalım. Şöyle sandıklarımızı koyduk. İçine biraz sandığın bir şeyler koyacağım. Üzerimiz boşalsın. Taşları, toprakları falan koyacağım. Merdiven. Koyacağım bunları.
Şurada kapıları koyayım. Evet arkadaşlar, bu etleri şimdi pişireceğiz. Gece olunca pişireceğiz. Şu yünü de koyalım. Ama bize yün lazım. Çünkü yatak yapmamız lazım. Gece bayağı gece oldu. Hemen odunumuzu koyalım. Arkadaşlar ne oldu ya? Allah Allah. Ne oldu? Ha, tamam arkadaşlar. Şöyle pişirelim bunları. Gördüğünüz gibi bize ışık yapıyor. Şöyle biraz daha genişletelim. Hem taş toplamış oluyoruz. Bunu alalım. Evet arkadaşlar. Aa, o bittiği için ışığımız da söndü. Kötü oldu bu. Şuraları da kazalım. Burada hala bir ses var arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyütüyorum alanımızı. Evet, bayağı bir büyüdü ama meşale bulmamız lazım. Bir de taştan kılıç falan yapacağım. Bunları koyalım. Evet. Odun bitti mi? Odun bitti mi ya? Burada 11 tane varmış. Tamam, hemen taş kazma falan yapacağız. Ama stick lazım. Hepsini stick'e dönüştürelim. Kılıç yapalım, balta yapalım, kazma yapalım, kürek yapalım. Yeter. Şimdi üzerimizdeki boş eşyaları taşı koyalım. Stickleri koyalım. Şunları şöyle alalım. Toprakları koyalım. Evet. Şu tahtayı da koyalım. Evet. Bakalım şöyle bir yukarı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı geç olmuş.
Yukarı çıkamam ya. Bayağı zombi var arkadaşlar. Çok sesler var çünkü yukarıda. Evet arkadaşlar, burada bekliyorum sabah olmasın yavaş yavaş. Birkaç tane koyun bulabilseydik yatak yapacaktık da. Bir tane koyun bulabildik. Aa, yanlışlıkla toprak kazdım ya. Şurayı kapatalım. Ağaç kasabilir miyiz ya burada acaba? Biraz burada bekleyelim arkadaşlar sabah olmasını. Arkadaşlar sabah olunca ben videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, sabah oldu bayağı bir. Ben de tam kafamda zombi var, onu öldüreceğim. Burada zombi, evet şurada bir tane zombi var. Şunu keselim. Gel. Gel. Ne çıktı? Et çıktı. Biraz ağaç kesmemiz lazım. Hala ses var, bir tane zombi sesi. Şuradan, ama bu ağaçlar bizim istediğimizi. Şu tavuğu keseyim. Etini alırız. Şurada maden mi var ya? Evet, burada bir tane maden var. Bunu başka bölümlerde girebiliriz arkadaşlar. Bayağı bir ağaç toplamam lazım. Ağaca ihtiyacımız olacak. Arkadaşlar elim kamerada duruyor. Oynarken böyle oluyor. Aa, ne oldu? Oo. Creeper geldi. Canım ne kadar şu an? Bir tane canım gitmiş. Zombi geliyor sanki ya. Ses var da çünkü. Şunları toplayalım. Evet. Şu ağaçları da keselim. Arkadaşlar biraz acıkmaya başlamışız. Oraya uzanmıyor boyumuz.
Evet, 24 tane olmuş. Daha toplayalım ama gözükmüyor. Bizim istediğimiz ağaç türünden yok arkadaşlar. Aa, bu ayı mı? Şurada koyun var arkadaşlar. Şunu keselim. Ama bu beyaz tün mü? Yok. Gri. Koyun aramamız lazım gece olmadan. Çünkü bize yatak lazım. Bayağı acıkmaya başlamışız. Üzerimizdeki etleri yiyelim. Şimdilik yeter. Şu ayıdan acaba ne çıkıyor ya? Kessek acaba bize dalıp öldürebilir mi? Yok ya, hiçbir şey yapamaz. Bir dakika, gideyim vurayım bakayım. Ne verdi? XP verdi. Güzel. Sen nesin? Merhaba. Gitti. Evet, şu ağaçlardan da toplayalım. Belki iler kazma aldım yanlışlıkla. Şunlardan da belki işimize yarar. İleriki bölümlerde. Çubuk yapımında. Evet, şu domuzu keselim. Domuz kaçamazsın. Onun da etini alalım. Evet, daha akşam değil, hala odun kesip hayvan öldürebiliriz. Bu domuzu da keseceğim. Evet, sen de keselim, seni de. Arkadaşlar 2,5 level olduk. Aa, ne yaptım ben ya? Evet. Şuradakileri de keselim. Aa, bu kedi mi? Sen kimsin? Bu kedi herhalde. Ben buna vurmam. Herhalde arkadaşlar bu bir yemek verip, onun ne olduğunu bilmiyorum ama bir yemek verip herhalde beslenip kendinizi alabiliyorsunuz. Bayağı bir odun kırdık. Ama bize daha da fazlası lazım. Şu da bizden, bizim istediğimiz türden.
Arkadaşlar bizim bir de yerimizi unuttum. Neredeydi ya? Şu ormanın içlerindeydi. Arkadaşlar ben arayıp geliyorum. Bir dakika kapatalım. Arkadaşlar ben evi bulamadım. Bir dahaki videoda yeni bir tane ev yapacağım. Koyun falan kestim. Zaten yatakta yapabiliriz. Bayağı bir odun falan topladım. Bir dahaki bölümde arkadaşlar yeni evimizi yapacağız. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.